Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Özledim sizi arkadaşlar. Ee, birkaç gündür çekim yapmıyorum. Ee, neden yapmıyorum? Çünkü ben e, biliyorsunuz havalar güzelleşmeye başladı. Polenler çıkmaya başladı. Ve ben alerji oldum. O yüzden birkaç gündür çekim yapmadım. İki gündür de ben neye başladım? Yaz temizliğine başladım. Temizlik yapıyorum. Daha doğrusu önce bir dış bölgelerden, yani dolaplardan, kıyafet dolaplarından, kiler odasından, dolap içlerinden başladım. Ondan sonra böyle yavaş yavaş içe doğru giriyorum. Evin içine daha hiç başlamadım. Sadece günlük bir evi süpürtüyorum. O arada ben de diğer işlerimi hallediyorum. Dün ilk gün mesela pazartesi günü kıyafet dolaplarından başladım. Onların hepsini hallettim. Sonra benim çanta bölümlerini hallettim. Bugün de, dün de kiler odasını hallettim. Derin dondurucu temizledim. O bayağı benim zamanımı aldı. O bayağı yordu beni. Dün de onları yaptım. Akşam da baharatlıklarımı yıkadım. Çünkü derin dondurucu temizlediğim için baharatlar çıktı. Onları bir güzelce yerleştireyim dedim. Zaten kapların bazıları boşalmıştı, azalmıştı. Onları üstüne doldurayım dedim. Yer açılır bu arada. Böyle. Bugün de inşallah yapabilirsem iki balkonu halledeceğim. Banyonun dolabını halletmem lazım. Üç sepet çamaşır yıkandı, hala da yıkanıyor. Çamaşırlarımı halletmem lazım. Bugün fazla zaten iş yapamayacağım. Çünkü saat ikide kreşe gitmem lazım. Bugün aile günü varmış. Saat ikiden üçe kadar, kadar Hafsa'nın grubunda olacağım. Birlikte böyle vakit geçireceğiz. İşte e, oyunlar falan oynayacağız. Saat üçten dörde kadar da Esra'nın grubunda olacağım. Ondan sonra da zaten çıktıktan sonra hep kızları da alırım. Parka geçeriz. O yüzden bugün fazla bir şey yapamayacağım. O yüzden ne yapabilirsem artık yapabildiğimi yapacağım. Bakalım artık beraber e, yapacağız. Aslında benim uykum da vardı. Dün akşam bayağı geç yatmıştım ama e, dediğim gibi maalesef yapmam lazım. Moralim bozuk. E, ben güya ne güzel yarından sonra güzel evi temizleyip pencereler, yani perde pencere girişecektim. Ama ön yarından sonra bir hafta boyunca hep yağmur gösteriyor. E, kararsız kaldım, silsem mi silmesem mi? Silsem kirini alsam sonra yağmurlardan sonra bir daha tekrar üstünden mi geçsem? Ama perdeyi yıkarsam da bu sefer içim rahat etmez pencere silmezsem. Böyle git geller arasındayım. Artık bilmiyorum ne yapacağım. Neyse hadi yine ben uzattım, konuştum, konuştum. İşler beni bekliyor. Halledelim. Önce bir bakın size şöyle bir göstereyim. Benim baharatlarımı hep böyle kaselere boşalttım şöyle. Burası böyle kapları olmayanlar buraya koydum. Burada da bakın e, poşetlerde olanlar bunların içine tekrar boşalttım böyle. Burada da yıkadığım kaplarım, baharatlıklar kaplarım. Bunlar iyice, bir, iyice tamamen kurusun. Ondan sonra üstüne tekrar bezle silerim. Ondan sonra yerleştireceğim. Şuraya da güzel bir süpüreyim, sileyim. Ondan sonra bunlar yerleşim kalksın. Bunlar da sonra derin dondurucuya tekrar kaldıracağım. Bakalım.
Benim aklımdan bir sürü deli deli düşünceleri geçiyor arkadaşlar. Bakın dün Yüksel kileri inecekler vardı. Onları indirdi. E, bir baksana boya var mı dedim. Beyaz boya. Geçen sene benim ev boyandığında boya artmış. Bakın bir böyle boya var. Daha da boyaya bakmadım aslında. Nasıl bilmiyorum. E, çıkardım. Böyle birkaç e, duvarlar var benim leke olanlar. E, onlar üstünden boyayacağım. Artık silmeyle de baş olmuyor yani lekeler oluyor. Hatta şu duvar benim. Şu duvarım en çok kirlenen duvar. Artık e, buradan çok gelip gidiliyor. Kızlar oynuyor, koşuyor falan mı artık bilmiyorum. Bakın hatta bakın şöyle gözüküyor mu? Bakın en çok kirlenen bölge burası. Bir süpürme e, boyayayım dedim. Bakalım inşallah güzel olur. Ben birkaç defa böyle yapmıştım. E, boya geçirdim üstüne, iz kalmadı. İnşallah bunda da öyle olur. Böyle güzelce bir boyam temizlensin ev. Benim de içim rahat etsin. Ama artık boya iyi mi iyi değil mi bilemiyorum. Yüksel de bakmadı dün. Benim kocacığım bütün işi çok severekten yapar. Böyle tamirattır, odur, budur çok severekten yapar. Ama boyayı asla yapmaz. Nefret ediyor boyadan. Dedi kendi zaten dedi bu boyayı alıyorsan dedi çıkaracaksan yukarı. Kendin boyarsın ben boyamam dedi. Tembih etti beni. Bakalım artık e, inşallah e, güzelce boyarım. Böyle arkadaşlar hadi ben uzattım artık tekrardan yine. Ben bir işe başlayayım. Nereden başlayacağımı da hiç bilmiyorum. Çamaşırlarımı halletsem, banyo dolabını mı silsem, yani banyo dolaplarının içlerini düzenlesem. Bakacağız artık. Şimdi şu süpürgemi de çalıştırayım, o evi süpürsün. Ben de işlerimi halledeyim. Evet şimdi çekmecelerimi, banyo çekmecelerini boşalttım. Yıkayıp güzelce hepsini yerleştireceğim. Ee, bakalım buradan bir başladım. Sonrası inşallah <laughs> kolayla gelir. Banyo çekmecelerini hallettim arkadaşlar. Hepsini düzenledim. Atılacaklara attım. Tertemiz oldu. Hepsini güzelce sildim. Bu bir çekmece. Diğeri de altındakini de böyle yaptım. Yine her zamanki gibi gördüğünüz gibi her yer siyah sepetlerinden <laughs> dolu. Ama daha düzenli oluyor ya. Burayı da böyle yaptım. Ve bitirdim. Burası da halloldu. Vallahi balkonu temizleyeceğim dedim ama pek de gözüm yemiyor. Ama bilmiyorum, bakalım. Belki çamaşırları hallederim. Olmadı orayı yaparım artık. Geri buraya karar verdim arkadaşlar. Baharatlıklarımı yerleştireceğim. Şurası kalksın bir. Çünkü sonra yemek falan yapılacak. O yüzden yerim açılsın. Zaten akşamdan yıkadığım için iyi kurudu hepsi. Şimdi şunları güzelce yerleştireyim. Ondan sonra baharatlıklarımı da kaldırayım. Ve baharatlıklarım da bitti arkadaşlar. Güzelce yerleştirdim. Bazıları küçüklerdeydi, büyüklerini aldım. Küçüklerdekilerini büyüklerini aldım. Tertemiz oldu. Burası da bitti. Bit, bir yeri daha bitirdim. Şimdi şunları da kaldırayım dondurucuya baharatlarımı. Kötü olmasınlar. Kiler odasında durdukları için ne olur ne olmaz. Onları da kaldırayım. Çekmecemi de güzelce kapatayım.
Bakın dün komple kiler odasında temizlemiştim, düzenledim. Hepsini indirdim, sildim. Dondurucuyu temizledim, arkasını sildim, süpürdüm. Bayağı bir burası ama zamanımı aldı. Şimdi de baharatlıklarımı yerleştirdim bakın. Onlar da şöyle poşetlerde sepetine, altta sepet var. Üstünde şöyle baharatlıklarımı dizdim, lazım oldukça alırım. Şöyle burayı da güzelce düzenledim. Pirincim fazla geldi, o yüzden bunun fazlalığını dolaba koydum. Ne olur ne olmaz, artık sıcaklar geliyor. Ee, kelebeklenmesin dedim. Zaten kelebek derdim var bu aralar. Böyle arada kelebek görüyorum. Sanki evde bir şey var gibi ama hiçbir yerde bir şey bulamıyorum. Sorun da o. Her neyse işte burayı da böyle yaptım. Burası da bitti. Şu bölgede hep temizlik bölümü arkadaşlar. Böyle. Evet, çamaşırlarımı da katladım arkadaşlar. Bunlar dolaba yerleşecek olanlar. Bu sepette ütülenecekler. Ay Allah'ım, her zaman söylüyorum, şu çamaşır işinden nefret ediyorum. Şu gömleğimi de koymuş. Bu da ütülenecek. Şunları da artık ütümü yaptıktan sonra akşam güzelce yerleştiririm. Tabii inşallah bugün elim ütüye değer de yaparsam. Saatim de kalmadı zaten. <clears throat> Birazdan hazırlanıp çıkacağım. Kreşe gideceğim. Kızların yanına. Ondan sonra da bakalım eve gelir miyiz, parka mı gideriz bilmiyorum. Yemek de yapılacak daha, daha, daha. <laughs> Daha. Bakalım göreceğiz. Tavuklarımı parçaladım, baharatladım arkadaşlar. Bunlar şimdi hemen dolaba kaldıracağım. Pilavımı da yıkadım, ısladım. Bu da burada suyunu süzsün. Bunu dolaba kaldırayım. Geldiğimde artık inşallah yetişirse hemen atacağım ocağa. Yetişemezsem Yüksel'e dedim artık Yüksel yapacak yemekleri. Bakalım İnşallah yetişirim. Park diye tutturmazlarsa eve gelirim, yemeğimi yaparım. Ee, yoksa parkta olacağız. Yemekler bugün Yüksel'den olacak. Hemen hızlıdan acele ettim. Çünkü gecikiyorum. Hatta bakın hazırlandım. Hemen yemeği, etleri baharatladım. Ee, şimdi çıkacağım. İki saat şimdi kreşte olacağım kızlar yanında. Aile günü yapacağız. Kızlarımla vakit geçirip bir şeyler yapacağız. İzin verirlerse çekim yaparım. İzin vermezlerse artık çıkınca tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hafsa'nın grubundayız. Esna'yı da aldık yanımıza biz. Şimdi böyle Windrad yapacağız.
Ama şu an arabamıza göre.
Böyle şeyde dönenlerden.
Ama bir şey
Hafsa pek yapmadı. Bana bıraktı. Hep ben yaptım. Bu da Esna'nın. Esna da güzel yaptı.
biliyor musun? Anne bak bir şey. Ben ben ım, okul kindergarten'dan sonra e, ben de yapacağım ama orada yemek yiyeceğiz.
Evet. Sonra da Esna'nın...
Parkta bir tuvalet.
Sen de geleceksin.
Ama sen beni yapmadın ki.
Tamam olsun. Bakalım.
Biz tuva biz tuvalete yaptık sana için anne.
Oo. Şimdi bunu boyayı hadi de, hadi süsle. Hafsa. Hafsa.
Bir de kekse.
Hadi süsle. Hadi süsle. Hafsa süsle. Şimdi Yazelerinde sıra. Yazelerini yiyecekler.
Bak bitirdik bile.
Ondan sonra Esna'nın grubuna gideceğiz.
Bakın. Bak. Anne
Hı hı.
Bayağı.
Hadi Hafsa ye. Hadi Hafsa.
Bakın mama.
Şimdi Hafsa Esna'nın grupesine geldik.
Orada istediğini de versen.
Esna gel Kuchen Kuchen yapmışlar. Hafsa güzel olmuş mu Kuchen?
Ay senin
Selin de orada. El salla Selin bize. <laughs> El salla kız. <laughs> Hadi yiyin. Hadi Hafsa sen de Kuchen. Hadi ondan sonra oyun oynayalım. Evet. Hadi yiyin. Arkadaşlar ben eve geldim. Parkta da fazla durmadım. Bir on beş yirmi dakika durdum. Çok rüzgarlıydı hava. Hiç pek de keyfim yoktu çünkü acayip acıktım, açım. Eve geldik hemen. Zaten şu gözlerim yine kaşınmaya başladı havadan dolayı. Alerjim yine geliyor. Göz damlam damlatmam lazım hemen. Ee, bayağı bir acıktık, hemen mutfağa geldim. Giriştim. Yani mutfakta yine yemekleri ben yapıyorum bu arada. Yüksel yapmadı. <laughs> Yine bana kaldı. Hemen yemeği koydum ocağıma. Şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım. Bulaşıklarım vardı. Onları da kaldırayım. Ondan sonra oturup yemeğimizi yiyelim. Bayağı acıktım ya. Bugün hiçbir şey yemedim. Sabah ekmekle duruyorum. Ee, çocuklar da acıkmıştır. Yüksel işten geldi zaten. O da açtır. O yüzden hemen yemeğimi yapayım. Oturup yemeğimizi yiyelim. Bakın arkadaşlar, önceki e, vlogda da paylaşmıştım size. E, işbirliğine girdim biliyorsunuz. Simtronic tenceresine. Tencerelerim de geldi. Geldiği gibi de hemen kullanmaya başladım. İlk kullanmam. Bakalım e, ayarını anlayabileceğim mi? E, burada pirinç pilav var. Burada pilavını, suyunu daha az koydum normaline göre. Normalde ben bir, bir su bardağı pirince, e, iki su bardağı da pirinç, e, aman su koyuyordum. Ama bunda az kullanıyormuşsun. Bir de püf noktası, kapağını açmaman gerekiyormuşsun. Ee, bakalım ilk denemem, inşallah tutturabilirim. Burada da e, görmüşsünüz zaten tavuklar var. Tavukları da buna koydum. E, wok fannesinde e, tavukları yapacağım şimdi. E, güzel bakalım. Deneyeceğim inşallah. E, güzel tuttururum kıvamını. E, bunların da özelliği, ben bunlar bayağı bir ağır sanıyordum bu tencereleri. Çok hafifmiş. Hele şu wok fannesi, e, wok tenceresi normalde biliyorsunuz woklar çok ağır oluyor. Çok hafif. Hele kapağı olmasın daha da hafif. Bayağı bir hafif yani. Ee, bakalım kullanıp deneyeceğiz artık. Göreceğiz memnun kalacağız mı? Burada da makinemi boşaltmam lazım. Makineler e, sabah çalışmıştı. Ondan sonra bulaşıklarımı da yerleştireyim. Lavabonun kenarında olanları. Böyle deneyelim bakalım, görelim yemeğimiz nasıl olacak. Pilavım hazır arkadaşlar. Bakın. Sanki bilemiyorum da böyle tane tane olmuş gibi geldi. Buna şimdi bir, bir, bir pirinç, bir su bardağı pirince bir buçuk su bardağı koydum. Hemen de pişirdi. Artık tadını yedikten sonra göreceğiz. Burada da tavuklarım var. Bu bir de tencerenin özelliği, e, buhar kapakları buharlanıyor, sulanıyor yani su oluyor. E, o yüzden biraz böyle e, bayağı bir sulandı tavuklar. O yüzden altını kısmıştım ben, geri biraz yükselttim. Güzel ızgara tadında e, pişsin diye. Bakalım artık inşallah e, güzel olur.
Böyle buraya da tabaklarımızı hazırladım. Üzüm, karpuz koydum. Salata yapmayacağım. İkisi yeter ya. Bu kadar. Çorbam da yok. İkisini artık kaşıklarız. Evet arkadaşlar, kızları yatırdım. Onların bir banyosunu yaptırdım güzelce. Ne saçlarını ördüm. Yatırdım, uyuttum. Saat şu an on bire geliyor. Onlar tabii çoktan uyudular ama ben yeni çekim yapıyorum. Ee, yemekten sonra da benim gözüm iyice bir kötü oldu. Damlamı sıktım. Biraz bir saat şöyle kestirdim, uyudum. Ondan sonra kalktım. Dediğim gibi bulaşıklarımı topladım. Kızlara banyo ettirdim. Onlar yattı. Ortalığı topladım. Şimdi de e, ütümü yapamadım maalesef. Ütümü bugün yapmayacağım. Artık yarına inşallah yapabilirsem yarın yapacağım. Yarın sabah da arkadaşlarla e, konsolosluğa gideceğiz. Pasaportumun süresi bitiyor. Onu uzatmam lazım. Böyle bakalım. Bugünlük yeter artık. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.